Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilsen abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutma diyorum. Arkadaşlar gerçekten bugün ne yapacağız derseniz arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Annemin telefonu şuradan gözüküyor. Annemin telefonu arkadaşlar daha yeni alındı. En fazla böyle 2-3 hafta olmuştu. Oldu. Ve arkadaşlar biz bu telefonu ne yapacağız arkadaşlar? Kıracağız, kıracağız ama nasıl mı kıracağız? Hemen arkadaşlar size söylüyorum. Arkadaşlar bu telefonu nasıl kıracağız derseniz Şimdi arkadaşlar geçen elimi kestim. Yine yapmak istemem. Şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi bunu telefona yapıştıracağız ve telefon kırıldı diyeceğiz. Ama nasıl? Bu zaten yapışkanlı şu an daha yeni yapışkanından çıkarttım arkadaşlar. Bu arada bunu böyle alınmıyor galiba. Herhalde bilmiyorum. Bu arkadaşlar benim eski telefonumun şeyi. Ben önceki telefonumda şey benim de böyle camım kırılmıştı. Şöyle şu camım kırılmıştı. Ben de onu çıkarttılar. Yenisini yaptılar. Bu da eskisi ve o, annemin haberi. Gerçekten bunu aldığımdan haberi yok. Sadece babamla gitmiştim ve ben bunu direkt sakladım. O da dedi ne yapacaksın bir video çekeceğim dedim. Onda, e, o da biliyor. Ben de arkadaşlar belki bunu babamla da yapabilirim bu şakayı bilmiyorum. Yani şu an anneme yapıyorum ama belki babamla da sonra bu şaka gelir. Gerçekten ben bunu arkadaşlar elimi kesmiştim. Yine şöyle bırakıyorum. Bıraktım hemen. Ve arkadaşlar hemen şakamıza başlayacağız. Arkadaşlar şimdi ben bu telefonu e, şey yapıştıracağım bunları. Bakın yapıştırıyorum şöyle. Dur şu taraf. Ha, dur yanlış yaptım. Oldu. Evet oldu. Arkadaşlar bakın. Şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle yapayım. Şu ışıklı daha belli olur da şöyle işte kırıldı arkadaşlar. Bir güya kırıldı. Ne yaptı biliyor musunuz? Annem şu an mutfakta ve biz ben elime şey arkadaşlar bir tane terlik alacağım. Terliği pat diye yere atacağım. Ve diyeceğim ki güya telefon yere düştü. Haberi yok arkadaşlar. Yeni alalım yani. Şu an bir kırıldı arkadaşlar. Bakın kırıldı kırıldı kırıldı. Telefon bitti arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz bir tek. Evet arkadaşlar o zaman şekilde başla ben gidiyorum.
Ne yaptın? Anneme söyleyeceğim seni.
Ya sen mi yap ben mi yaptım?
Anne sen telefonunu düşürdü.
Ben yapmadım.
Nasıl?
Ben yapmadım. Vallahi İrem yaptı.
Telefonu düşürdü.
Ben yapmadım.
Nasıl düşürdün?
Ya şey ya kedi yaptı.
Kızım kedi nasıl yapsın? Nasıl düşürdün?
Ya biz bak şimdi ben TikTok'tan kendi videomu bir şey yapacaktım. İrem buraya çıktı. Ben de böyle ya şu tarafa çıktı. Ben de buradan şey yaparken bakamazsın.
Bakabilir miyim ona? Ona bakabilir miyim?
Bak bir dakika söylüyorum. Ben şimdi burada İrem buraya çıktı. Ben buradaydım. O böyle çekti. Ben de çektim. Sonra kedi pat diye üstüne atladı. Kedi düşürdü.
Yavrum kedi nasıl düşürsün yavrum?
Bakayım mı nasıl oldu? Ben de görmedim.
Böyle oldu. Ama göstermeyeceğim sana.
Kızım bakabilir miyim?
Ya boş ver bırak kalsın. Tamam.
Kızım bakabilir miyim? Yavrum bu ne hal ya?
Ya bir şey olmaz. Ya sadece şurası kırıldı bak.
Yavrum cam resmen gitmiş.
Şey camı. Ya şey camı ama. Neydi ekran camı.
Ben yapmadım.
Ne bozulduysa?
Hayır.
Aç.
Ekran camı bir şey olmaz bak böyle gidebiliyorsun.
Gidemiyorum, takılıyorum bak olmuyor.
Tamam yaptırılır. Ne var ki yani?
Yeni aldım, yeni değil mi? Yeni aldım ben bunu değil mi kızım? Yeni aldım.
2-3 hafta oldu. Tamam bir şey olmaz yaptırılır ya.
Biz yaptırmak için mi alıyoruz? Alalım alalım bozalım.
Tamam ne oldu? Bak benimki de öyle oldu. Ben yaptırttırdım yani. Şeyini de çıkarttılar, yenisini taktılar, öbürünü çöpe attılar. Sen de öyle git yaptırttır.
Ekran kayıyor, ekran düşe düşe kayıyor ekranı, bozuluyor.
Ya 30 liraya falan yaptırttırıldı işte boş ver.
Allah Allah, boş ver diyorlar ya.
Ya kedi yaptı ya.
Kedi nasıl yapabilirsen yaptın. Gözümün önünde düşürdün.
Yalan. Abart.
Gözümün önünde düşürdün.
Kızım bunu ekran düşe düşe bozuluyor. Yeni aldım.
Ne şu?
Daha 2-3 hafta oldu kullanamadım. Değil mi?
Tam çok olmuş.
Evet.
Sen mi yaptın?
Yok.
Ya kedi yaptı ya.
Sen mi yaptın? Kedi yaptı ya.
Anne gözümün önünde
Allah'ım yarabbim.
Ya patik yaptı, paticik yaptı.
düşürdü.
Çocuğum kedi nasıl eli mi var al, alsın çocuk.
Ya hayır bak anlatayım mı? Ver şimdi bak. Şimdi İrem buraya çıkmıştı. Biz bir şeye bakacaktık. Sonra ben buradan tutuyorum, oradan tutuyor. Böyle ben çektim, o da çekti. Sonra kedi ta oradan bu üste zıpladı. Tam zıplarken böyle pat bu telefon ayağa değdi. Pat da telefon yere düştü. Aslında böyle düştü ama takla attı bu. Ya bir şey olmaz. Ya şuna yaptırılsın.
Sen niye her şeye bir şey olmaz bir şey olmaz diyorsun ya?
Çünkü yaptırılacak bir şey.
Atıyor atıyor bir şey. Ben de seninkini atayım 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 bir şey olmaz.
Benim zaten kırılmıştı sen yaptın.
Hayır şu an yapıldı. Atayım o zaman ver telefonunu. Bir şey olmaz diyeyim.
Yo o da yere düşürdü. Şöyle oldu işte.
İyi. İrem'in tabletini düşüreyim. Bir şey olmaz.
Benim tabletim kırmıyor Sağlam.
Ama yaptı yapıldı benimki yapıldı yani. Seninki de yapılır. Hangi yaptır.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya bir şey olmaz çok kullandım.
İki üç hafta oldu.
Tam çok yani.
Ne diyeyim ben şimdi size?
Ya ama valla kedi yaptı. Ben değil kedi paticik yaptı paticik.
Derya yaptı.
Gerçekten paticik yaptı bak. Bak nasıl biliyor musun? Böyle tam çekiyordum ben TikTok'ta bir şeye bakacaktım. Paticik ondan üstten zıplayınca pat telefon düştü yani. Ama nasıl oldu?
Bakayım şuna.
Ya işte öyle oldu. Bak bir şey yok ya böyle.
Bir şey yok diyor.
Ya elimiz takılıyor elimiz.
Resmen cam gitmiş bir şey yok diyor ya. Ekran gitmiş bir şey yok.
Sen bir baksana.
Elimiz takılıyor.
Bir baksana.
Bakıyorum işte bakıyorum.
Hayır bir bak bak elinde bir şeyler yap.
Bakıyorum. Takılıyor resmen takılıyor.
Acaba gerçek mi düştü?
Nasıl gerçekleşti?
Bir bak işte.
Niye bakayım kızım bakıyorum ya.
Ya bir kaldır falan öyle bir şeyler yapsana.
Şöyle görmüyor musun?
Kızım neye bakayım daha?
Kendi ekran camını çıkart.
Bunu çıkar.
Onlar çıkartmasın sen çıkartırsın bak.
Allah iyiliğinizi versin.
Şakaydı.
Ya böyle. Bak orada.
Aa!
Arkadaşlar.
Nasıl olmuşuz arkadaşlar?
Ama gerçek kırdım ya.
Ama düştü.
Ha bir dakika gerçek kırdım şaka yapma. Mesela sen şimdi bak ki ekran camını çık- çıkarttım.
Tamam kızım.
Sen git tak. Harbiden bak bu sefer de gerçek arkadaşlar. Bu sefer gerçek. Arkadaşlar ben düşürdüm, düşüreyim derken gerçekten düştü. Şaka değil. Bak neyle yaptım hiçbir şey yapmadım. Bak ama bu sefer gerçek ya. Ben sana söylemeyince bu aslında senin şimdiki şeyin. Bunu çıkarttım bak.
Neresi?
Bu cam gitti git taktı bir tane.
Tam telefona bir şey olmadı ya. Olsun.
Yok yok. Ben...
Şaka ya.
Bu da şaka. Arkadaşlar kedi yaptı.
Neye düşürdük?
Kedi kedi kedi.
Neye düşürdük derken?
Bu ne sence? Bu ne sence?
Bilmiyorum.
Benim telefonum şeydi ya kırıldı onu gittik ben bunu aldım.
Onu sana bilmiyoruz.
Şaka yaptım da. Arkadaşlar kedi yaptı. Kedi suçlu. Ne?
Kedi sıçtı.
Evet arkadaşlar telefon güya kırıldı.
Mış yani.
Evet. Bu da şakaydı arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar kedinin suçu yok. Kedi suçsuz ya.
Kedi bir şey yapmadı ki.
Benim patiğim şey. Arkadaşlar bu arada Reki şurada uyuyor arkadaşlar şu odada. Patik şu an bizimle böyle yanımızda. Arkadaşlar o zaman ne diyoruz? Kanalıma abone olmayı, patik like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.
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 Bay bay.